Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün sizlerle çerezlik Ma- Minecraft taktiklerinin yeni videosundayız. E, bugün sizlere hız, e, buzun üzerine çok aladım biliyorum. Buzun üzerinde nasıl daha hızlı koşabileceğimizi ve Game Mode'da uçarken nasıl daha hızlı koşabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle buzun üzerinde göstereyim ve Game Mode sıfır almak istiyorum. Bu şekilde bir yapı olması lazım. Dümdüz koşuyoruz ve şu bloktan geçtikten sonra habere space tuşuna basıyoruz. Space'e basılı tutmuyoruz arkadaşlar. Space tuşuna basıyoruz. Normalde bu hızda gayet bayağı yavaş. Gayet ne? Şu şekilde de bayağı hızlanıyor. İki katına falan herhalde bölünüyor. Ee, kısa tutmaya çalışıyorum. Şimdi Game Mode'da hızlı koşmayı göstereyim. Normalde iki kere W tuşuna bastığımızda bildiğimiz gibi hızlı koşuyoruz bildiğiniz gibi. Ee, aynı şekilde gene bu şekilde hızlı koşuyoruz ve uçtuğumuzda yerde nasıl hızlı koşuyorsak havada da öyle hızlı koşuyoruz. Evet, e, bir tane bir çerezlik Minecraft taktik videolarının da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener yoktu bu arada. Görüşürüz.